Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir soru yanıt içeriğiyle sevgili Yavuz Hocam ve ben karşınızdayız. Evet hocam, başlayayım mı?
Başlayın.
Soru. Hocam, basında duyuyoruz, maaşlı insanların dünya kadar malı mülkü oluyor. Bu nasıl oluyor? Hmm.
Benim memurum işini bilir.
Hmm.
Şaka şaka. Ama ben de senin gibi bilmiyorum.
Hmm.
Nasıl oluyor? Bu da şaka şaka.
Hmm. <laughs> Hocam şaka yapmaya mı geldin? Ne yaptın ya?
Bugün çok formundayım.
Hmm. Neşelisin.
Ya şaka üstüne şaka yapıyorum. Evet, neşeliyim.
Hmm.
Haydi neşe, neşe.
Evet, bize de neşesinden veriyor hocam.
Evet.
Peki hocam, şimdi soruya yanıtına geçersek, yanıtınız ne acaba soruya?
Allah bu.
Hmm.
Zenginliği istediği kuluna verir.
Hmm.
Yanıt bu kadar basit kardeşim.
Hmm. Evet hocam. Bu kadar mı yanıt?
Hayır.
E.
Sen de otur oturduğun yerde.
E.
Kıskanç herif.
E.
Bulandırma denizi, uyandırma kerizi. Nazar etme ne olur, dua et, senin de olur.
Hmm. Evet, tekerlemeler de bol bugün hocamızda.
Hı hı.
O çalış senin de olur değil miydi hocam o?
Hayır.
Hmm.
Herkes öyle bilir. Ama doğrusu dua et, senin de olur.
Hmm. Evet sayın izleyicilerimiz. Hocamız yine çok ilginç, çok önemli şeyler söylüyor. Bütün bildiklerimizi ters yüz ediyor. Evet hocam, bugün sürprizlerle dolusunuz adeta.
Sözümü kesmeyin lütfen.
Oh.
Seni komünist bozguncu seni.
Hmm.
Tanıdım seni. Seni şeytan seni. Bunlar bizim huzurumuzu kastetmiş, kıskanan iç ve dış mihraklar.
Hmm. Evet hocam.
Hadi oradan şeytan.
Evet. Evet, hocam tanır adamı.
Hı hı.
Peki hocam, yeni sorumuza geçelim.
Geçelim.
Soru. Hocam, Balık Ayhan'a neden Balık Ayhan diyorlar?
Bu Ayhan balık restoranda garsonmuş. Yani garsonluk yapıyormuş.
Evet. Evet.
Siparişlere yetişemeyince müşteriler balık Ayhan, balık Ayhan diye seslene seslene adı Balık Ayhan olmuş.
Ee, yetişemiyor.
Ondan.
Müşteri de istiyor yani. Balık Ayhan, balık getir Ayhan değil mi?
Evet.
Balık Ayhan nerede kaldı?
Buna ben de pek inanmadım.
Hmm. <laughs> Evet. Peki. İyi ki tavuk restoranda çalışmıyormuş hocam. O zaman da tavuk Ayhan diyeceklerdi.
Hayır. Onlara chicken restoran deniz. Yani tavuğun İngilizcesi chicken denirdi.
Ee, hmm.
Chicken Ayhan olacaktı.
Chicken, chicken.
Chicken.
Zaten o chicken'e dönerdi ya.
Evet.
Chicken, chicken derken chicken Ayhan olurdu değil mi?
Hı hı.
O zaman Ayhan da haline şükredip otursun.
Hı hı.
Evet. Diyelim ve yeni sorumuza geçelim hocam.
Geçelim.
Soru. Hocam, bakıyorum da artık kızların ağzı erkeklerden daha pis.
Hı hı.
Neden hocam? Neden? Neden?
Bunda şaşıracak ne var? Kadınlar her yerde erkeklerin yerini almıyorlar mı?
Hmm.
Yani bu da normal bir gelişme. Şaşırma. Zaman değişti artık.
Evet, o da zamana ayak uyduramayanlardan benim gibi hocam.
Hı hı.
Peki, yeni sorumuza geçelim.
Geçelim.
Hocam, ben bir ev kızıyım. Evde oturmaktan canım sıkılıyor. Ben ne yapalım?
O zaman sokağa çık.
Aa,
Sokaklarda süt. Sokak kızı ol.
hadi bakalım. Hı.
Düzelmezse yine yaz yahu.
Hmm.
Şaka şaka. O zaman iş ara. İş bul kendine.
Ee, sokakta sürtme.
Bir işe çalış.
Hı.
Kursa git. Seveceğin bir uğraş bul. Kendine kızım.
Evet.
Her şeyi de bana sormayın yahu. Fazla gazınız olsa ne yapayım diye bana soracaksınız yahu.
Evet arkadaşlar, biraz dikkatli, özenli olalım. Her şeyi de sormayalım. Yavuz hocamızı kızdırmayalım. Çünkü bir Yavuz Hoca işte kolay yetişmiyor. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Hocam, yeni soru. Bay Yavuz, sen de kendine hoca mı diyorsun be?
Hmm.
Git de bir kırmızı eşofmanlı Şevket Hoca'yı gör. Ben hoca diye Şevket Hoca'ya derim. Al bir tane daha. Bir kere de pislik yapma Necati. Ben katılmıyorum ben bir kere. Hocamızın bıyıkları bile onun bıyıklarından daha güzel.
Yani
Gördüm ben onu öyle. Ee, evet hocam.
Necati misin? Nesin?
Hı.
Yok senden Necati olmaz.
Hı.
Sana Necatmen diyeceğim.
Hı.
Sen de çok oldun artık.
Hı.
Madem Şevket Hoca'yı çok seviyorsun. Git o zaman onu seyret, onu izle.
Hı. Ee, sanki daha
Seni ortamıma davet mi ettim?
Hı.
Biz bunları daha önce nemlendirici kremle anlattık.
He.
Hani bu krem ne?
Evet hocam, ben tutayım. Evet hocam, siz anlatın, devam edin.
Biz bunları çay tabağıyla anlattık.
Evet hocam. Evet. Anlattık.
Ee.
Sana sopayla mı anlatmak lazım? Çemçük ağızlı.
<laughs> Al sana Şevket Hoca değil mi?
Evet. Al sana Şevket Hoca.
Eh.
İnsan olan sözden anlar.
Eh.
Sayıyla kendine gel.
Hmm.
Bir daha bu kadar yumuşak olmam. Ona göre. Haddini bil.
Evet hocam. İyi yaptınız hocam. Ağzının payını vermek lazım buna. Peki sayıyla gelken demek ne demek oluyor hocam?
Sana çok kızdım oluyor.
Ee,
Dengesi bozuk. Ne dediğini, ne yaptığını, kiminle konuştuğunu unutan insanlar için bir uyarı.
evet. Bakalım bu uyarımızı işe yarayacak mı? Ne,
Evet, uyarımızı dikkate alacak mı?
Necatmen. Peki hocam. Hocam ben korona aşısına karşıyım ama neden karşıyım ben de bilmiyorum. Ben deli miyim acaba? Al bir tane daha hocam. Bugün sanki insanlar sizi kızdırmak için sıraya girmişler. İşbirliği yapmışlar. Oysa da başlarken ne kadar da neşeliydiniz hocam ya.
Evet.
Gerçi yine şey değilsiniz ama. Evet.
Doğru söyledin.
Evet.
Aslında kızmaya değmez.
Evet, evet, evet.
Ama sonuçta ben de etten, kemikten bir insanım.
Ya, evet.
Ve çok hassasım.
Hı hı.
Sorumuza gelirsek, evet, korkma. Kardeş, sen deli değilsin.
Hı.
Senin durumun bence bir bilinçaltı olayı.
Hı.
Yani sana bilinçaltı temizliği lazım.
Hı.
Ya da korkunun üstüne git. Yoğunlaş yani.
Hı hı.
Git, iğneden korkma, aşıdan korkmadığına güdüle, yoğunlaş, git kan ver mesela.
Hı. Evet hocam, ben de mesela dişçiye gitmekten korkuyorum.
Hı.
Normal herkes gibi. Ama gitmeden önce kendimi böyle hayal ediyorum.
Yani,
Güdülüyorum. Dişimin dayanacağımı, nasıl dayanacağımı falan böyle sert olacağımı güdülüyorum kendimi, yoğunlaşıyorum. E, gidiyorum. E, iki kere böyle bir dişçiler bana şey dedi. Bravo ya dediler, nasıl duruyorsun sen böyle? <laughs> E, yani güdülenme zaten bu neydi o iğnelerle batırıyorlar.
yani.
Akupunktur falan şey yok ya. Telkin. Telkin oluyor. Ee, böyle bir şey var yani gerçekten.
Hı hı.
Ee, insan kendini bir konuda yoğunlaşırsa, hazırlarsa e, fayda ediyor yani. Yardımcı oluyor insana. Peki hocam, bugünkü sorularımız bu kadar.
Tamam, sorular güzeldi ama.
İyi hocam. Tebrik ederiz o zaman. İyi kızdırsınlar sizi.
Yok canım.
<laughs> Ee, iyi.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir içiniz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.